Neyse bir dakika bir şey diyeceğim. Envanter kontrolü. Kimde ne kadar şey var? Telsiz durumumuz ne?
Bende bir tane telsiz var sadece.
Bir telsiz var, bir de radyomuz kaldı işte kanka.
Benim üstüm boş.
Telsiz ve radyo ne? Telsiz daha sipariş vereceğim.
Bir de lockpack'imiz var. Ama buradaki satacağımız ürünler ne kadar diyor? yüz altmış beş diyor.
yüz seksen sekiz diyor bende.
yüz altmış beşten çoktur ya.
Ha, şey elindeymiş yüz seksen sekiz.
Bu, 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 bunları saymıyor.
Ama şeyin fiyatı yok. Şu apren, aparatus var ya. Fiyat üç soru işareti. Çok para da edebilir, etmeyebilir.
Neyin fiyatı?
Aparatus var ya, ışıklı. Fiyatsız.
He.
Ben şunu alacağım bu sefer ya.
Bu ses ne lan?
Ne oluyor lan?
Az. Abi kapatıyorum ben.
Aa, inme inme.
Yeterli bugünlük.
Önümüzde bir...
Arkada. Geminin arkasında yaratık var.
Hani?
Kocaman bir şeydi. Kocaman bir şeydi, bilmiyorum. İlerledi.
Arı kovanı var. Arı kovanını mı alsak? Ağzına tüküreyim.
Önümüzde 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 önümüzde.
Nerede?
Geliyor geliyor, kapı kapıyı kapa.
İçeri geliyor, kapıyı kapat. İçeri geliyor.
Kapıyı kapa.
Koş.
Kapıyı kapa.
Kamera, kamera yeri yok mu, dış kamera?
Kırmızı, kırmızı olan.
Kameranın önünde.
Uçuyor bak.
E, mal, malzemelerimiz de geldi.
Bak kapıda kapı açılacak.
Açma.
Kendi açılıyor.
Dayanıklılığa mı gidecek? yüzde otuz.
Açma abi.
Kendi açılacak.
Aç, otomatik açılacak. Yüzde yirmi.
Ama tamam, geminin etrafında yok şu an, gitti.
Malzemeleri kim alacak? Ben elimdeki flashlight'ı bıraktım abi. Aa! Orada geliyor.
Ah. Ah.
Geliyor.
Kapıyı kapat. Kap kapıyı kapat.
Şeyin önünde bizim malzeme işinin. E malzemeleri alamıyoruz.
Buradan gözüküyor mu şuradan? Baksana.
Aç kapı yapayım mı? Aç kapı yapayım mı?
Aç aç bir bakayım. Ben bir gıdım gıdım ilerlemeye çalışsam. Bizim ürünler nerede? Aa şuradalar iki tane.
Karşıda.
İki tane iki tane. Sağda.
Nerede?
Sağda şu ışığı şeyin altındalar. Priz.
Evet. Evet.
Ben niye görmüyorum lan?
Yok da gözükmüyorlar bende daha.
Bak bak.
Sağda kaldı bak şurada.
Hareket ediyor. Zem, zemin gibi, taş gibi.
Yok, radarda gözükmüyor.
Elektrik direğinin altında.
Radarda yoklar.
Bende de gözükmüyorlar daha.
Elektrik direğinin altında.
Daha göremiyorum. Oradalardı. Ben bizim ürünler ne orada?
Ben görüyorum. Çok az gözüküyor.
Aktaş Aktaş sen ne aldın ürün?
Geliyor, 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 geliyor. Yakın.
Telsiz aldım sadece.
Gör.
Bir tane telsiz mi aldın? Ne?
Abi sağa gitti biri.
Ben kar...
Biri bize doğru geliyor.
Gelmiyor. Gelmiyor ya.
Tamam.
Ben bir koşayım alayım mı ürünleri?
Radarda yoklar.
Abi yakın. Dur şimdi değil.
Derisinin bir...
Bak.
Görüyor musunuz şu an onları?
Ha evet.
Uzaklaştı.
Abi şu, şu an alınabilir. Ben kapıyı tutuyorum sizin için. Güvenin bana.
Bir tanesi bir tanesi bayağı yakında.
O ne oğlum, geliyor.
O.
Çömel çömel çömel. Çömel, ses yapma.
Çök Esma, çök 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 çök.
Aktaş nereye gitti?
Aktaş paket mi oldu yoksa?
Paket nerede?
Aktaş.
Aktaş sol taraf.
Oh!
Lan! Lan!
Kapat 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 kapat. Aktaş ne oldu?
Çok büyük, çok büyük.
Telsizi var mıydı onun?
Ha Aktaş.
Aktaş, Aktaş.
Aktaş ölmedi.
Aktaş.
Yaşıyor.
Aktaş ölmedi. Bak.
Nereden biliyorsun lan?
Bak hareket ediyor gövdesi. Ama üç tane yaratık var.
Ama bu, bu çok büyük.
Bir tanesi çok büyük.
Nerede hareket ediyor lan? Ne, nereden neyi anlıyorsunuz?
Kapı açılacak, kapı açılacak, kapı açılacak.
Bak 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 şu monitoring azimlikeme diyor ya. Aa, bak o mavi yanıyor ya.
Ha, tamam. Aa, kapat kapat.
Aa, kapat kapat kapat. Ağzınıza tüküreyim. Ne oldu?
Arkasında, arkasında oğlum çok büyük.
Arkasında ne var?
Gelme, gelme. <laughs>
Şu an ben onun yerinde olsam var ya, geminin içine binip tam gaza basıp gitmiştim buradan.
Aktaş.
Aktaş telsiz alsa işi çözerdi ya. Aktaş nerede oğlum?
Aktaş şeyin üstüne çıkmış, hiçbir şey almamış ki. Evde olanları izliyormuş.
Bırak koy.
Lan. <laughs> Emrecan'a baksana. Sesler normal mi?
Aktaş. Aktaş.
Efendim.
Aga içinde, geminin içinde bir şey. Ne yapacağım?
Şimdi
Abi bu ne? Benim gördüğümüzü görüyor musunuz mu? Gördüğümü görüyor musunuz?
ne görüyor ki?
Görüyoruz, altında bak. Tam tam geminin altında.
Geminin içi boş mu acaba? Değil.
Değil. Kaç tane bunlar?
Abi üç tane. Abi arkadaki şey gördünüz mü benim gördüğüm bedeni?
<laughs> Arkada ne vardı bilmiyorum.
Gördüm.
Beden vardı bildiğin, ölü bir beden.
Biri ölmüştür bizden.
Ama bizden değil. Yok. Hepsi içeride öldü.
All scrap lost.
On mu?
<gasps>
Abi nasıl ya?
Hey.
Sıkı.
Aha.
Herkes öldü diye.
Hey. Bir günümüz var. Ağzına tüküreyim.
Anası.
O nasıl içeri girdi ya?
Gemiyi kaybettik.
Sigurd. Abi içeri girdi.
Ağlayacağım.
Ah. <laughs>
<laughs>
Ah, stokçuluğun
Keşke gidip
Aynı yere
dezavantajı.
alsaydık ya.
inelim mi? Aynı yere inelim mi yoksa?
Ay yok kanka, ben oraya da inmem.
Abi
Sağ onu değiştireceğim.
<laughs>
ben altıma sıçtım amına koyayım. Çatıda bekledim bir saat. Ne yapabilirim diye de düşünüyorum, bir şey çıkmıyor.
Başka aya götür bizi. iki yüz yirmi iki yapmamız lazım değil mi? Şerefsiz şirket. Zengin olduk sanmıştım.
<laughs> Stokçuluk.
Stokçuluğun
Her şey bir fenerimiz var.
Dayı telsiz melsiz ne oldu?
paramız var mı?
Altı liramız var.
Fener alabilirsiniz.
altı liramız mı kaldı? Yine mi fakiriz?
Hiçbir şey bulamazsak iki tane arı bulalım.
İki tane arı kurtarır bizi.
Dışarıda arı mı arasak ya içeri girmeden?
Ben dışarı şu şeye dikkat edin.
Ben birini takip ediyorum ama kim bilmiyorum. Kim? Aktaş sendeyiz. Çıkıyoruz mu?
Alo.
Aktaş yaratıklar var.
Gel.
Nerede var?
Merd merdivenden çıkıyor. Çıktığımız yerden.
Mer merdivenden çıktık. Geçenki olay.
Ben de geliyorum yine.
Enerji bekliyorum.
Atlıyorum ben karşıya.
Sanki dışarıda balgovanı toplasak daha mı hızlı yaparız bunu?
Nereye?
Şey, ışığı, ışığı kapatıyormuş da.
Ah.
Aşağı doğru iniyorum ben.
Kapı kilitli. Lockpick kimde?
Lockpick kimdeydi?
Gemide.
Ay anasını ya.
Gemiden.
Nasıl?
Tamam, alıp geleyim mi hemen? Alıp geliyorum.
Gel. Kanka dur gitme. Aktaş. Ha bunu alsana.
Ha.
Bunu da şarj et. Şarj etmeden getirmişim. Feneri.
Neredesiniz? Ha, burada mısın?
Buradayız burada. Göt göde beyler.
Şşş. Burada dikkat edin ha.
Ben buradan...
Bir şey görürsek arkaya.
Dur ha? Dur dur, ses yapma. Çok karanlık. Bir şey yok gibi.
Abi. Gerek yok. Gelin çıkalım.
Niye? Para lazım. Son gün. Yok ki burada bir şey.
Ha, canımızdan devam de.
Yok bir şey abi.
Yani ben stajyerim abi.
Tamam. Tamam, bir şey yok burada ya. Beleşe çalışıyoruz işte, ne yapalım. Burası boşmuş. Tamam, Aktaş'ın gelmesini bekleyeceğiz. Kilidi açacağız. Öyle bir şansımızı deneyeceğiz.
Bence bal kovanı. Bal kovanı.
Arı kovanı daha mantıklı gibi ama.
Abi hava alalım.
Arı, arı kovanı şart olur.
Artı bir.
Bir de Aktaş nerede gelecek işte.
Lan düşüyorum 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 düşüyorum.
Düştün mü?
Düştün daha, onun kurtarıcısı yok.
Düştü. Aktaş geldi.
Geldi mi?
Atlıyor.
Nerede?
Ne oldu?
E, Emir
Arı
Kayıp burada.
düştü.
kovanı mı arasak ya?
Arı kovanı daha bir az riskli geldi bana. Ama açalım.
Kapı açıldı mı?
Açılacak şimdi.
yirmi beş saniye diyor.
Selam gençler.
O patlayacak mı? Ne olacak?
Hani Emircan düşmüştü?
Hayır. Düştüm oğlum valla.
Nereden geldi? Bence uzaklaşın yandan.
Şeye düştü kanka.
Abi burada kim kazanacak biliyorsunuz mu? Exit'e en yakın olan. Ben size diyeyim, yaratık fırlayacak o.
Ay.
Fener kimde? Biri ışık yaksın ya.
Yaktas.
Yaktım.
Çömele çömele ses yapma. Ben üst kata çıkıyorum.
Yerde bir şey var.
Furkan senleyim. Furkan'layım ben.
Üst kata gittim.
Tamam.
Ha, ufak bir parça buldum.
Üst kat boş. Boş burası.
Scrap.
Üst kat boş.
Geliyorum arkandayım.
Tamam, üç tane kapı var burada.
Arkamda mısın?
Ses var ya. Çok ses var ya.
Orta kapıyı seç.
Oğlum hepsi farklı yerler. Ha burada materyal var, gelin.
Aa bir şey var. Şişe ya. Hiç para etmiyor ki bu.
Tuzak.
Aa, el yapımı flashbang diyor lan.
Flash bombası.
Şu odaya da girebilir miyim?
Flash bombası. Aa şunu
Aa,
Tam burası
al.
ne var burada?
devam et.
Şunu alalım. Ama en son alalım. Aparatus. Alo.
Tamam.
Neredeler diğerleri?
Orada kırmızı bir şey vardı.
Aa, mayın var,
Kırmızı bir
Mayın var.
mayın var, mayın var, mayın var.
şey var.
Nerede?
Mayın var.
Ha.
Yerde.
Şeyin, fenerin sağında.
Aa!
Gitme gitme.
Feneri
Tamam, feneri en son alacağız.
bence en sonu yok abi.
Oradan yol devam ediyordu.
Bence daha bulamayız.
Bence de alıp çıkalım artık.
Bence alalım şimdi. Al al. Osman al.
Ama çıkış yolu nerede?
Çıkış yolu sağda.
Bunu alınca şey oluyor. Te- tehlike artıyor. Bir şey oluyor bunu alınca.
Bunlar gerisi nerede? Emir nerede?
Burada mı herkes?
Buradayız buradayız.
Ha, al- alalım bence bunu ya.
Evet evet.
Alalım ya.
Al al.
Bunu alıp çıkmamız lazım bir an önce.
Bence çıkmayacağız ya.
Bak gördün mü?
Radyasyon yükseldi.
En azından bir kapıya daha bakalım.
Aynen bakalım. Ee, burası
Burası gitmiyor.
Evet.
çıkmaz sokak.
Bir kapı daha var kanka burada.
Ana. Map mi değişti?
Ha, dolap varmış burada.
Ha, ben bir daha şeye girdim.
Bir şey yok mu içinde? Tamam, bir de şu kapı var.
Aşağı gelecek var mı? Aşağı gidiyorum.
Geliyorum.
Fenerin pili bitti.
Geliyorum arkandayım.
Kapı var burada.
Kitli.
Kilitli. Aktaş Bey.
Açayım mı? Dur.
Aç ama süremiz yetmeyebilir ona ya.
Aç aç.
Aa!
otuz saniye daha.
Loot buldum. Şişe. Kasa.
Ne?
Nerede? Oo.
Kasa şi- şişe buldum. Kasa şişesi.
Oo.
Para eder gibi bunlara.
Burası daha devam ediyor ama.
Ben eve doğru mu gitsek ya? Loot, loot'u alanlar gitse mi acaba iki kişi?
Ben şu kapıyı da açalım, dönelim sonra.
Belki gün kurtarırız.
Osman'la siz gidin, Aktaş'la biz döneriz.
Tamam, bizim ikimiz elimiz dolu zaten.
Aynen. Os
Osman gel yukarı.
Aynen.
Hiç boş yerin var mı kanka?
Var.
Lockpick'i de al. Lockpick'i de al.
Lockpick mi? Bunu bırakmam lazım. Lockpick alayım. Tamam.
Bir de feneri de vereyim Osman yerin varsa.
Ver feneri. Bitti mi değil mi bataryası? Ver. Tamam.
Evet.
Alamıyorum.
O ses neydi lan?
Aha, bende item de varmış. Bende de item varmış. Bunu da bırakıyorum.
Daha yer yok bende, alamıyorum ben.
Osman sende vardır.
Osman onu yere bırakıp alman lazım. Ondan sonra onu alman lazım.
Altına koydum.
Nerede?
Bak şurada.
Tamam aldım.
Haydi Osman gel biz gidelim.
Tamam, siz gidin.
Aktaş. Değişik ses geldi buradan.
Yukarı mı?
Saat yediden sonra gideriz ha. Ona göre. Gel Osman.
Ben kaybettim seni ha.
İtem var lan.
Gel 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 dümdüz gel. Dümdüz gel.
Tamam, kapı gitmiyor mu?
Dümdüz gel.
Çıkış neredeydi burada? Sağdan girdik. Heh, exit tamam.
Sola. Bir bomba bir şey var burada ya.
Çıkıyorum ben. Saat yedi olmuş Osman. Saat yedi. Koş eve koş.
Oo. Çok ses var ya.
Aa bir dakika, yukarı çıkmayacağız ki, aşağı ineceğiz, dur. Aşağı indim. Osman. Ses yapmadan yavaş yavaş, tamam mı? Gel. Gıdım gıdım.
C T R L'e mi bassak?
Ha? Ne yapsak?
C T R L'e bassak
Ha. Ses yapmadan yavaş yavaş gıdım gıdım, tamam.
Abi, bir anda kafama bir şey atlarsa bağırırım.
Şş, ses yapma. Sakin.
Oğlum akşam sekiz oldu ya.
Eve yakınız eve. Saat sekiz gel. Evi görüyorum. Etraf temiz. Etraf temiz gel.
Nasıl temiz abi içerideyse.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Girdim, içerisi temiz.
Geldim.
elli dört. Güzel. Lockpick'im de var. Bunu da şarj et.
doksan iki diyor ya. Abi doksan iki ne ya?
Bir dakika, bir tane daha, bende bir de flash var. yüz sekiz diyor ama bak bunun fiyatı yok.
yüz sekiz oldu.
Şunun fiyatı yok.
Bunun fiyatı yok da yüz olması, yüz, yüz yirmi falan olması lazım ki kurtarsın.
Onun hariç yüz sekiz. iki yüz yirmi lazım. E, yüz yirmi mi lazım? Evet. Evet, bu para bizi kurtarmıyor. Saat akşam dokuz. Ne bok yiyeceğiz? Etrafta bir şey yok.
Bunlar bizim bekliyor acaba?
Biz bekleyemiyor. Biz eve gidiyoruz dedik. Geri gelmeyeceğiz ki.
Çok büyük bir şey geliyor. Kapıyı kapat.
Bize doğru gel. Bize mi geliyor? Keme öldü. Öldü öldü. Öldüler. Kaldır.
<laughs> Aha, ikisi de öldü.
Kaldır kaldır. Kaldır abi. Şu aparatus umarım yüz eder.
Zaten on oldu akşam.
yüz yirmi etmesi lazım aparatusun, yoksa bok yedik. Yoksa büyük bok yedik.
Aa, taşları yemişler ya.
Harbiden ha. Bir de şimdi buradan para kaybedecek ha. yüz seksen sekiz diyor topladığımız shit.